Merhaba. Bugün sizlere Kayıp Balık Nemo ama sadece filmin belirli bir bölümünü çözümlemek istiyoruz. Belki bir ayrıntı ama çok güzel bir ayrıntı. Dori ile Marlin, Nemo kaçırıldıktan sonra denizde biliyorsunuz onu ararlar. Çünkü onu kaçıran kişinin, erkeğin deniz gözlüğünün üzerinde adresi vardır. Ancak o şekilde bulabilecekler Nemo'yu. Bu arama sırasında köpek balığı ile karşılaşırlar ve çok korkar. Her ikisi de bir telaş, bir kargaşa ve o kargaşa içinde kaçıran kişinin deniz gözlüğünü de kaybederler. Oysa korkulacak hiçbir şey yoktur. Çünkü et yemez bir köpek balığıdır karşılaştıkları balık. Şimdi o sırada maskeyi kaybetmenin acısıyla Marlin, yani baba, öylesine dertlidir, öylesine karamsardır ki gerçekten böyle sanki bir çukurun içine düşmüş gibidir. Ve Dori ona ne olursa olsun yüz der. Yüzmeye devam et der. Bu çok önemli. Cesaretli olmak ne demek? Biraz onu düşünmeyi, düşünmek için bir öneri getirmek istiyorum. Mesele zaten korkup korkmamak da değil. Korktuğun halde yola devam etmek. Ee, orada Dori o kadar güzel bir yardım sunar ki e, yüzmeye devam et. Yapacak baş, yani durmak çok gereksiz. Yüzersen o zaman yine bir çözüm gelecektir. Korkuyu kabul etmek ve o korkuya rağmen yapılması gerekeni yapmak bence esas cesaret bu. Yani cesur olmak, gözü kara olmak demek değil. Korkuyu bildiğin halde yapılması gerekeni yapmak. Bunu Dori Marlin'e, babaya, yani Nemo'nun babasına öğretir. Şimdi iyilik bulaşıcıdır. Nemo'ya doğru yol alırken bunlar deniz anası e, sürüsü mü diyeyim, ordusuyla karşılaşırlar ve aa jöleler der Dori, jöle sanır onları. Aman sakın dokunma dedikten sonra Marlin e, bu korkulu dakikaları sürünün içinden geçecekler. Filmi eminim hepiniz izlemişsinizdir. O kadar kolayca atlatmalarını sağlar ki Oyuna dönüştürür. O tehlikeli anları oyuna dönüştürür ve biz yarışalım der. Ve yarışmaya başlarlar. Bayağı işler iyi gider ama sonunda Marlin çıktığında Dory'nin olmadığını görür. Tekrar geri döner ve onu alır, kurtarır. Ee, biz e, iyilik bulaşıcıdır konusunu şimdilik bu iki film, Komşum Totoro ve bu film aracılığıyla irdelemek istedik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çocuk filmlerinin ve kitaplarının herkes için olduğuna inanıyoruz. Yetişkinler mutlaka çocuk kitapları okumalı ve çocuk filmleri, çocuklar için yapılan filmleri izlemeli. Öğrenecekleri çok şey var. Ben geç kaldım, siz geç kalmayın.